Rahim filmi yani histerosalpingografi HSG. Bu nasıl çekilir, niye çekeriz? Şimdi rahim filmi bizim için aslında anatomik yapıyı, tüplerin yapısını, rahim içerisinin durumunu göstermek için çok önemli bir testtir. Peki bu nasıl çekilmektedir? Aslında bu vajinal yolla bir cihaz vasıtasıyla rahim içerisine bir opak madde veriyoruz. Ve bu opak madde rahim içerisine doluyor, oradan tüplerden geçiyor ve bu şekilde bize bir bilgi veriyor. Bu esnada bir röntgenle biz o geçişi değerlendiriyoruz ve cihaza kaydettiriyoruz. Tüplerde bir sorun var mı, yok mu, rahim içerisi düzgün mü, yapışıklık var mı? Bunlarla ilgili bize bilgi veriyor. Ağrılı bir işlem mi? Bazı hastalarımız çok fazla miktarda ağrı hisseder, bazıları hiç hissetmezler. Biz genellikle hafif bayıltarak yapmayı tercih ediyoruz ki hastalarımız bununla ilgili bir ağrı hissetmesinler diye. İşlemden sonra da birkaç önerimiz oluyor. İşte havuza, denize girilmemesi, beraberliği birkaç gün olmaması gibi, bu gibi şeylere dikkat edildikten sonra hiçbir sorun yaşanmamaktadır.